Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şu an sizlere Batman'dan sesleniyoruz. Spor deyince aklımıza birçok spor dalı geliyor. Ama şu an sizlere jimnastik kulübümüzden sesleniyoruz. Bu yolculuğumuza Fadıl Künkül bizlere eşlik edecek. Buyurun dinliyoruz.
Ben Fadıl Künkül, Ankara Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenlik Bölümü mezunuyum. Profesyonel anlamda çalışmaya çalışıyoruz. Çocukları yetiştiriyoruz. Öğrenci kitlem fazladır. Amaç Batman'da e, bu sporu yaygınlaştırmak, doğuda yaygınlaştırmak. Umarım bunu başaracağız. Velilerimiz çok memnun, geri dönüşler çok sağlam, güzel oluyor. Biz de mutluyuz çocukları yetiştirdiğimiz için. Daha iyi bir gelecek için, çocukların geleceği için bu eğitimin şart olduğuna inandığımız için biz bu işi e, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Batman'da bunu tanıtacağız.
Anlat Bakalım Türkiye yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek efendim. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyerek yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sporla kalın, esen kalın efendim.